Bir derece mahremdir. Geçen kışta bana karşı suikastların inayet-i ilahiye ile ve duanızın yardımıyla gelen sabır ve tahammülüm neticesinde akim kalan planı pek geniş bir tarzda olduğuna delil ise bu yakında Reis-i Cumhur Afyon'da demiş, bu vilayette din cihetinde bir karışıklık çıkacağını zannederdik. Demek gizli komite beni sıkıştırmakla bir hadise çıkarmak istiyordular. Bir ecnebi müdahalesi hesabına ve Müslümanlar ve vatan zararına bütün bütün kanunsuz ve keyfi bir tarzda damarıma şiddetle dokunan ihanetler ve sıkıntılarla tazipleri onlara dünyada tam zarar, ahirette cehennem ve sakar ve bize dünyada mükemmel sevap ve zafer ve ahirette inşallah cennet ve ab-ı Kevser'i kazandırır. Demek bu gizli planı heyeti vekile ve reis hissetmiştiler ki buralarda umum memurlar, hatta vali ve kaymakam zabıta benimle görüşmekten kaçıyor ve ürküyordular. Ben de hayret ederdim. Fakat elimizde yalnız nur bulunduğunu ve siyaset topuzu bulunmadığını zerre kadar aklı bulunanlar anladılar. Gariptir ki en ziyade lehime çalışması lazım olan bazı vazifedarlar aleyhimde istimal ve istihdam edildi. Nurcular çok ihtiyat ve dikkat ve temkinde bulunmaları lazımdır. Çünkü manevi fırtınalar var. Bazı dessas münafıklar her tarafa sokulur, istibdad-ı mutlaka dinsizcesine taraftarken hürriyet fırkasına girer, ta onları bozsun ve esrarlarını bilsin, ifşa etsin. Hem Selahaddin'in Asay Musa'yı Amerikalıya vermesi münasebetiyle deriz. Misyonerler ve Hristiyan ruhanileri hem nurcular çok dikkat etmeleri elzemdir. Çünkü herhalde şimal cereyanı İslam ve İsevi dininin hücumuna karşı kendini müdafaa etmek fikriyle İslam ve misyonerlerin ittifaklarını bozmaya çalışacak. Tabakayı avama müsaadekar ve vücubu zekat ve hürmet-i riba ile burjuvaları avamın yardımına davet etmesi ve zulümden çekmesi cihetinde Müslümanları aldatıp onlara bir imtiyaz verip bir kısmını kendi tarafına çekebilir. Her neyse bu defa sizin hatırınız için kaidemi bozdum, dünyaya baktım. Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, çok ehemmiyetli mektuplarınıza bir tek muhtasar cevaba mecburiyetim var. Evvela, sualleri çok nurlu hakikatların zuhuruna vesile olan Refet'in hem masumlara Kur'an ve nurları ders vermesi, hem kendisi nur lemaları ile meşgul olması, hem tasihatta bana ve Hüsrev'e yardım etmesi, hem İstanbul'da Asay Musa'nın insaflı alimlerin ellerine geçmesine çalışması çok şayanı tebriktir ve yeni sualine şimdi cevap verilmez, daha zamanı gelmemiş.
Kahraman Burhan'ın serbest fırkasının reisine verdiği cevap güzeldir. Evet, nurcular siyasetlerle alakaları olmaz. Yalnız iman hakikatleriyle bütün hayatları bağlıdır. Şimdiye kadar gizli komiteden siyaseti dinsizliğe ve zındıkaya alet edenler istibdad-ı mutlakla nurcuları ezdiler. İnşallah bir sebep çıkar. Haşiye, demokrat çıktı, bir derece kırdı. O istibdadı kıracak, masum ve mazlum nurcuları kurtaracak, fakat çok dikkat ve ihtiyat lazımdır. Risale-i Nur dünyada her cereyanın fevkinde bulunması ve umumun malı olması cihetiyle bir tarafa tabi ve dahil olmaz. Belki mütecaviz dinsizlere karşı haklı tarafa yardımcı olur ve dost olur ve ihtiyat kuvveti hükmünde onlara bir noktayı istinat olur. Fakat siyaset hesabına değil, belki nurların intişarı ve maslahatı hesabına bazı kardeşler nurlar namına değil, belki kendi şahısları namına girebilir. Hususan mübarek Isparta'nın şimdiye kadar Nurlar Medresesi olması ve muarızların dahi ona çok ilişmemesi noktasında dahilde tarafkirane vaziyet almamak muterizlerin nedametine ve hakikate dönmelerine bir vesile olabilir, siz daha iyi bilirsiniz. Salahaddin'in mektubu birkaç cihette ehemmiyetlidir. Amerika alimleri elbette Asay Musa risalesine lakayt kalmayacaklar. Eğer dini din için seven kısmının ellerine geçse fütuhat yapar. Yoksa bazı enaniyetli hocalarımız gibi kıskançlık damarı ile neşrine ve tervicine çalışmaları meşkûktur. Her neyse inayet-i ilahiyeye havaledir. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Tahiri'nin İstanbul'a gitmesi inşallah hayırdır ve Hüsrev'in pek çok vazifelerini tamamen yapması, kanaatim geldi ki Barla'da bulunduğum zaman bütün yazanların tashihatını ve telif hizmetini yapmamda tahakkuk eden büyük inayet ve harika muvaffakiyet aynen Hüsrev'de yardımcılarında dahi numunesi var. Saniyen, Tahiri'nin Denizli hapsinde unutulmaz halisane hizmetiyle ve nurlara sarsılmaz sadakatiyle ve yanılmaz zekavetiyle ve çekilmez bahadırlığıyla daire-i nurda ehemmiyetli makamı için bütün bu defaki mektubunu lahikaya geçirdik. Başta Nur'un şakirtlerinden validesi Zübeyde olarak akrabasına ve rüfekasına selam ederim. Cenab-ı Hak onlardan ebeden razı olsun. Amin. Salisen, nesli Kureyşilerden Ahmet Kureyşi, muhterem pederiyle ve ammizadesi Ahmed ile Nurların has naşir ve talebelerinden olması, o havali şakirtlerinin namına Nurlar hakkında güzel manzum fıkraları lahikaya girdi. Cenab-ı Hak onları muvaffak eylesin. Amin.
Rabian, Eğirdir kasabasında isimlerini yazmadığım gayet ehemmiyetli kardeşlerimiz var. Onlara ve Mehmet Sabri gibi büyük santrala istinaden ve Sabri'nin yazısına benzettiğim dikkatli ve güzel ifadeli bir mektubu çalışkan ve ciddi kardeşlerimizden Çilingir Ali'den aldım. Onun arzusuyla aynını lahikaya geçirdik. Ona ve onu çalıştırana maşallah ve vaffakakümullah deriz. Aziz Sıddık, Âli Cenap eski ve yeni kardeş Yeşil Salih. Benden sergüzeşti hayatıma ait sorduğun maddelere gayet kısa ve mücmel işaret edilecek. Bir zaman sonra inşallah başkalar izahla cevap verecekler. Fakat tarihe geçmek ve bu asır alimlerinin içinde kendi adi şahsımı nesle atiye göstermek, bildirmek ne isterim ve ne de liyakatim var. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür ederim ki beni bana beğendirmemiş, dehşetli kusurlarımı bana göstermiş. Hem insanlara kendini bildirmek bir şöhretperestlik olmasından bir enaniyet, bir hotfuruşluk, bir riyakârlık ihtimali var. Bu ise bizim gibilere tam zarardır. Hem ben madem bu asırda maddeten ve manen münferit yaşamaya ve hayat-ı içtimaiyeden çekilmeye mecbur olmuşum, elbette hakkım yoktur ki hayat-ı içtimaiyi geçirenler içinde tarihe binip istikbaldekilere görüneyim. Yalnız bu cihet var ki Risale-i Nur bu vatana ve bu millete pek büyük menfaati mahkemelerin ve ehli vukufların müttefikan kararlarıyla tahakkuk etmiş. Bu noktayı nazarda benim ehemmiyetsiz, biçare, perişan, çok kusurlu şahsiyetim değil, belki yalnız Kur'an'ın malı ve meali olan Risale-i Nur namına sizin suallerinize cevap için ben işaretler ederim, sonra da Risale-i Nur ve şakirtleri izahla cevap versinler. Evvela 30 sene evvelki hayatımın tarihçesini merhum Abdurrahman yazmış, tab edilmiş. Saniyen, Risale-i Nur'un zuhur zamanının bir nevi tarihçesi Eskişehir hapsinin müdafaanamesiyle 27. lem'a olmuş ve Denizli hapsindeki müdafaa risaleleriyle 11. ve 12. şua, İhtiyarlar Lem'ası ve Ayet-i Hasbiye Risalesi ve 16. mektupla Hücumat-ı Sitte ve İşarat-ı Selase ve İşarat-ı Seb'a risaleleri gibi nur eczaları suallerinize tafsilen cevap vermek için mahkeme bana iade ettiği ve şimdi elimde bulunmayan risaleler bir zaman elinize gelecek, İnşallah sizi hiç unutmayacağım. Bu halimde bu alakadarlığınız benim çok ağır sıkıntılarımı hafifleştirdi. Allah senden razı olsun. Amin.
Aziz Sıddık kardeşlerim, bir biçare vesveseli ve hassas ve dinsizlerle görüşen bir adam, meşhur dua-i nebevi olan Cevşenül Kebir hakkında ve akıl haricindeki sevap ve faziletine dair bir hadisi görmüş, şüpheye düşmüş. Demiş, ravi Ehl-i Beyt'in imamlarındandır, halbuki hadsiz bir mübalağa görünüyor. Mesela içinde der, bu duaya Kur'an kadar sevap verilir. Hem göklerdeki büyük melaikeler o dua sahibini gördükçe kürsülerinden inip ona pek büyük bir tevazu ile hürmet ederler. Bu ise aklın ve mantığın mikyaslarına gelmez diye Risale-i Nur'dan imdad istedi. Ben de Kur'an'dan ve Cevşen'den ve nurlardan gayet kat'î ve tam akıl ve hikmete mutabık bir cevap verdim. Size gayet kısa bir icmalini beyan ediyorum. Şöyle ki, ona dedim: Evvela, 24. sözün 3. dalında 10 adet usul var. Böyle şüpheleri esasıyla keser, izale eder. Ona bak, cevabını al. Saniyen, her gün bütün ümmet kadar hasenat ona işlenen ve bütün ümmetin saadetlerine yardım eden ve İsm-i Azam'ın mazharı ve kainatın çekirdek-i aslisi, hem en mükemmel ve cami meyvesi olan Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam, o duanın kendi hakkında o azim mertebesini görmüş, ona haber veren Cebrail aleyhisselam'dan işitmiş, başkalarını kendine kıyas etmiş veya edilmiş. Demek o pek fevkalade ve acib sevap, Zat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam velayet-i kübrasından ona gelmiş. Külli, umumi değil, belki o duanın mahiyetinde böyle harika bir kıymet var ve İsm-i Azam mazharı olan zatın tebaiyetiyle başkalara dahi o sevap mümkündür. Fakat gayet ehemmiyetli şartları var, yalnız okumak kâfi gelmez. Yoksa müvazene-i ahkâmı bozar, farzlara ilişir. Salisen, o dua nasıl ki Zat-ı Ahmediye'ye baktığı vakit mübalağadan münezzeh ve aynı hakikat oluyor, öyle de o duadaki yüzer esma-i hüsnanın hakikatlarına baktığı zaman değil mübalağa, belki onların nihayetsiz tecellilerinden gelmesi mümkün ve gelebilen feyizlerin nihayetsizliğini göstermek için pek az bir kısmını Muhbir-i Sadık aleyhissalatu vesselam haber vermiş ve teşvik için müphem ve mutlak bırakmış. Sonra mürûr zamanla o kaziye-i mümkine ve mutlaka bilfiil vaki ve külliye telakki edilmiş. Rabian, 20. Lemay İhlas'ta bir adama 500 senelik bir genişlikte bir cennet verilmesine dair olan bir haşiye var. Ona da bak gör ki O koca cennetin verilmesi bilmediğimiz tarzda bir malikiyet değil, belki insan nasıl hususi hanesine çok cihetlerle maliktir, sahiptir, öyle de zemin yüzündeki şeylere çok duygularıyla bir nevi maliktir, tasarruf ve istifade edebilir. Hem koca dünyayı benim hanemdir, bana vermiş ve güneş lambamdır diyebilir. Demek bazı fevkalhat, harika ve akıl haricindeki bir kısım sevaplar bu mezkûr hakikate bakar. Hem İslamiyette her sevabın, her fazileti amalin en evvel mazharı ve bizlerin bir duada bir zerre sevabımızda o duada bir dağ kadar sevap ve feyzi kazanan Zat-ı Ahmediyye aleyhissalatu vesselam hususi virtler ve dualar ve şeriat ve risalet cihetiyle değil, belki velayet-i Ahmediye noktasında ve umumi olmayan derslerinde kendine verilen en yüksek mertebeyi beyan eder. Kendine tam tebaiyet eden has varislerini o noktalara teşvik eder. Vel ilmu indallah la ya'lemul gaybe illallah dedim. O vesvese edip şüphelere düşen adam lillahil hamd kurtuldu. Tam kanaatı geldi. Belki sizin bazılarınıza faydası var diye size de gönderdim. Umumunuza binler selam. Bu fıkra bir derece mahremdir, yalnız haslara mahsustur. Aziz Sıddık kardeşlerim, çok defa hatırıma geliyordu ki, neden herkesten ziyade medreseden çıkanlar Risale-i Nur'a sarılmaları lazım iken, en ziyade çekinen onlardan resmi vazifeyi alanlardır. Şimdi birden hatıra gelen cevabın bir az kısmını beyan etmek lazım geldi. Evvela, gizli münafıklar aleyhimizde büyük makamlarda olanların bir kısmını istimal ederek resmi bir tarzda şiddetli propaganda etmelerinden bütün resmi memurlar ürkmeye ve çekinmeye mecbur olmuşlar. Onlar içinde dahi enaniyetli ve evhamlı ve bid'aları kabul eden hocalar daha ziyade çekinmeye başlamışlar, kendilerine bir özür, bir bahane aramışlar. Risale-i Nur'dan İşarat-ı Seb'anın bid'acılara şiddetli tokadı ve 8. ve 18. lem'ada İmam Ali'nin radıyallahu an Ercuze'de ulema-i su hakkında dehşetli tokadı ve bid'alara bir derece ve bir cihette müsait olan Vehhabilik mezhebini perde altında kabul edenler 28. mektubun Vehhabiler hakkındaki meselenin tokadı ve Kur'an tercümesini yapan ve Kur'an yerinde tercümesinin okunmasına cevaz gösterenlere Risale-i Nur'un şiddetli tokatları ve derd-i maişet zarureti ve mevki içtimaide haysiyetini düşünmeleri sebebiyle hocalar, hatta İstanbul'un eskide dost hocaları kaçmaya ve az bir kısmı tenkide çalışmaya, hatta Ali Beyt ve İmam Ali'ye adavetleri bulunan müfrit Vehhabilik hesabına Risale-i Nur'un Ali Beyt ve İmam Ali'nin bir manevi hediyesi ve eseri olmasından itiraz etmeye başlamışlar.
Fakat biz İstanbul alimlerinden kızmıyoruz, belki bir cihette memnunuz. Çünkü başkalara nispeten ilişmiyorlar. Hem merhum Fetva Emini Ali Rıza ve merhum Ahmet Şirani ve merhum Şevket Efendi ve merhum Mehmet Akif gibi insaflı Risale-i Nur'u fevkalade takdir ve tahsin eden o muhterem ve merhum zatların hatırı için biz İstanbul hocalarına dostuz, onlardan gücenmeyiz. İnşallah bir zaman 20. Lem'â-i İhlas kendini onlara okutturacak, o eski dostları da yeni dostlar yapacak. Kardeşlerim, herkes sizin gibi sebatkar olamaz. Perde altında nurcuların kuvve-i maneviyelerini kırmak için bazı hocalar vasıta oluyorlar. Aldanmayınız ve sarsılmayınız ve onlarla münakaşa etmeyiniz. Mümkün oldukça dostane muamele ediniz. Biz onlarla kardeşiz deyiniz ve bu pusuladaki noktaları unutmayınız. Ta sizi aldatmasınlar. Hüsrev'in himmetiyle daireye giren ve Nur'un yeni şakirtlerinden bana mektup yazan Hatice ve Rabia, haslar içinde kabul edildiler ve çok alakadar olduğum Barla'da hararetle Bahri ve evladı ve Eyüp ve Ali ve Mehmet ve Süleymanların gayretleriyle Nurlar dersine çalışmaları beni sevinçle ağlattırdı. Ben bütün Barla halkına, hususan Süleymanlar ve Bahri ve Mehmetler ve Mustafa'lar, eski zamanda nurlara kıymettar hizmet eden Şamlı Hafız Tevfik ve mübarek Hafız Halit ve İmam Hakkı Efendi ve Muhacir Hafız Ahmet ve evladı ve ahfadı ve Şemi ve bana çok hizmet eden Abdullah Çavuş ve oradaki komşularıma ricalen ve nisaen binler selam ve dua ederim ve mübarek aylarda dualarını isterim. Bahri ve evlatları üç Asay Musa yazdıklarını şimdi haber aldım. Muhacir Hafız Ahmet ile Barla'da kardeşlerimizin hesabına hem Kazım'ın hem Berber Mehmet'in ciddi halisane mektupları lahikaya girmeye hak kazandılar. Ve Bahri'nin güzel manzumesi küçük bir medrese-i Nuriye hesabına tam girebilir. Medar hayret bir latif inayettir ki Büyük Mustafa'yı rahmetullahi aleyh aynen merhum Abdurrahman gibi hem sadakatiyle hem kalemiyle hem iktidarıyla nurlara hizmet edeceğini kalbime ihtar edilmesiyle o zaman da Abdurrahman'ın vefatını unutmaya çalıştım. Hakikaten Küçük Ali o hatıra-i gaybiyeyi kalem cihetinde dahi tam tamına tasdik ettirdi. Kardeşinin kalemini kendisi aldı, sarı bıçağı elmas kılıncı yaptı. Demek o zaman onu da mübarek Mustafa'nın ruhunda hissetmiştim.
Hem Muhacir Hafız Ahmed'i hem bana hem nurlara alaka ve sadakat noktasında nurların birinci talebesi ve fedakâr bir naşiri kalben hissetmiştim. Halbuki kalemle hizmete muvaffak olamadı. Çok defa o gaybi hissimi tahattür ederdim. Sonra birden hem oğlu Kazım hem damadı Bahri hem diğer damadı Berber Mehmet ondan his ve ümit ettiğim metinane hizmeti fevkalade bir alaka ve sadakatle tam tamına yerine getirmeye çalışmaya başladılar. Hatta hafideleri dahi masum şakirtler içine girmişler. Umuma selam. Said Nursi. Bismihi Sübhane. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz, sıddık, bahtiyar, vefakar, faal, sebatkar kardeşlerim. Evvela tekraren hem sizin Recep-i Şerifinizi ve Leyle-i Regaibinizi tebrik, hem Safranbolulu kardeşlerimizin tebriklerine mukabeleten şuhuru selaselerini ve dört leyali mübarekelerini ve nurlarla gayet ciddi alakalarını tebrik ederiz. Ve oranın şakirtleri namına yazılan tebrikname mektubunda benim pek çok kusurlu şahsıma verdikleri ünvanları ve senaları Halil İbrahim'in bazı mektupları gibi tadil ile Risale-i Nur'a çevirip lahikaya girmesini istedim. Fakat şahsım pek sarih bir tarzda mevzu yapıldığı için yakıştıramadım, şimdilik geri kaldı. Kardeşlerim, katiyen biliniz, şan-ı şeref ve hotfuruşluk ve kendine güvenmek ve şahsımı beğendirmekten ürküyorum ve kaçıyorum ve şahsıma karşı medihlerden hoşlanmıyorum. Yalnız Risale-i Nur'a karşı sadakat ve kanaata bir emare olmak cihetiyle bazı müfritane tabirleri ya hatırları için veya hüsnü zanlarını kırmamak fikriyle kısmen tadil ile kabul ve sükût ederim. Fakat iki ihlas lemaları ve mesleğimizin hıllet ve ihlas ve uhuvvet esasları bu tarz medihlere müsaade etmez. Hem bu benlik ve enaniyet asrında ve şöhretperestlerin nazarında nurların safiyetine ve halisiyetine zarar verebilir. Saniyen, Hıfzının iki masumunun yazdıkları Asay Musa ve Rehber ve Küçük Sözler bizi mesrur eyledi. Yüz maşallah, böyle binler nurcu masumlar istikbali nurlandıracaklar. Said Nursi.